Çocuklar. Nereye gidiyoruz?
Ee, Şasiye.
Evet.
Şasiye.
Şimdi neredeyiz? Asansörde mi?
A S S'de.
Evet, aşağı iniyoruz. Ondan sonra baba nereden çıkacak? Garajdan çıkacak, arabayla bizi alacak değil mi? Hadi inin bakalım. Geldik. Hadi ilerleyin. Enes ilerle. Serhan sen de gel. Kardeşin elinden tut. Baba arabayla bizi garajdan alacak. Hadi gelin. Enes gel. Abini takip et Enes. Hadi bakalım, kapıyı nasıl açacaksınız? O kapı çok sert, açılmıyor ama. Ah, açtı. Çek.
Baba da anladı.
Ah, çekilmiyor değil mi?
Çok ağır. Baba da anladı.
Geliyor anneciğim. Dur bir de ben deneyeyim. Ay, çektim. Hadi. Dikkat et. Serhan kardeşin elinden tut.
Evet. Eka. Eka burası.
Hep kar mı?
Evet. Daha önce de çok yağmıştı, yedik ha.
Evet. Hadi Enes şu tarafa doğru geç. Garaja doğru gidelim. Babayı bekleyelim. Arabayla çıkacak.
Ay suda, suda, suda.
Aşağıya inelim değil mi?
Evet, aşağıya inelim.
İn aşağıya. Hopla. Hadi yürü.
Karın üstünden geçmeyelim.
Karların üstünden gitmeyelim, evet.
Aa, şurada boşluk var.
Hadi gelin.
Oradan geçin.
Gel.
Şurada var.
Hadi koşun şeye doğru. Koş. Kapısı açılacak Serhan, orada araba çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Ha.
Evet. İşte öyle yapacağız. Hadi gelin. Enes buradan çıkacak Enes. Bak. Buradan çıkacak araba. Gel bekleyelim. Koş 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 koş. Hadi yürü. Gel anneciğim. Abi gibi gidelim. Bak abi biliyor. Açıldı sanki. Koş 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 koş. Geldi Serhan. Aa, açılıyor. Enes. Açılmadı. Açılıyor mu? Açıldı mı? Geldi mi? Yaşasın Enes. Çıkıyor baba. Hadi alkış yap. Evet. Geliyor şimdi araba. Evet. Geldi. Serhan gel. Enes geldi, gördün mü? Gördün mü Enes? Hadi binecek misiniz? Hadi koş. Hadi Enes, ne duruyorsun?
Baba.
Evet. <laughs> Tanıyamadı ya.
Baba, baba, baba.
Hadi binin.
Baba.
Enes açamıyor mu? Heh, açtı. Enes bin.
Git.